Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Yeni videoyla hoş geldiniz ve işte kara duman burada. Hiç görmediğiniz kedi bu işte. Benim bahsettiğim kedi bu bak. Bak. Ben her köye geldiğimde bu, buraya geldiğimde beni biliyor. Neyse hadi gel. Hadi yumurta toplayalım. Arkadaşlar şimdi yumurta toplayacağım. Tabletime de götüreceğim. Zeytinlerin videosunu çekeceğim size. Sulamasını şeyini çekeceğim. Bu kadar basit çekeceğim. Şimdi arkadaşlar sizin yumurtaları toplayalım. Artık bu da gurk mudur? Gürk müdür bakalım. Bakalım bakalım. Kızım. Ya. Üf. Ne yaptın lan altına? Oha oha. Kaç tane yumurta var senin altında? Yuh lan.
Ömer.
He. Bu yeni başlamış galiba biraz. 1, 2. Haremiz buradayım. 2. Al şunu sat yumurtayı altına. Şöyle. Şöyle çekeyim. Buraya çekmiş. Şöyle. 4. Kapatayım şunu şu.
Sen Emirhan buradan yumurta aldın mı motordan?
He, motorun orada tavuk vardı.
Yok yok yok.
Onun yumurtasını buraya koydum da bu da geçmiş şuraya aldım.
Ha bu. Tam bu burada kana dün önceki yemiş gene. Bak burayı
Ya ulan ya.
düşürmüş burayı.
Bak belli zaten sarı. Yeni yemiştir o. Ya da tavuklar yemiştir. Tavuklar da içmiştir suyunu. Benim bahsettiğim traktör. Bakalım Nazlı korkma arkadaşlar. Sizinle bugün pamuğu da göstereyim. Nazlı'ma bakayım. Gurk olmuş galiba. Bakalım. Kızım. Ya var mı? Ya arkadaşlar bu Mayıs ayında gurk olmuştu. Yeniden gurk olmuş. Temmuz, bugün ayın kaçı? Temmuz'un 12'si arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bak şöyle şuraya koyayım da açayım. Şimdi kamera da var da. Şöyle 4. Ulan açılmıyordu, zor açtım. Dur. Şöyle. 5. Bu da yumurtlarsa bunun kaçı da şu tatlı yumurta. Bu da hadi yumurtlasın bakalım. O çok ürküyor o. Benim bu GS tavuk çok ürken bu. Şöyle yavaş ineyim de.
Bak sen üçkağıtçılık yapıyorsun ona göre. Yürü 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 yürü. Yürü vaktimden çalma beni. Yürü vaktimden çalma. Yok yumurta. Kırlangıçlar da burada. Yavrulamış. Ha bir de sen eksiktin ya mübarekler. Şöyle şunu alalım. Artık videoyu ne zaman yüklersem o zaman yükleyeceğim. Kızım kaç bakayım. Kaç bakayım kızım. Kalk kızım kalk. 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 Vurma bak elime. Kaç tane var? Hadi. Ağzını açıyor bir de bana. Bu mavi yumurta. <laughs> Lan kız mavi mi yumurtluyorsun sen he? He doğru uyumuştur. Bu da yumurtlarsa bunu ne etti mi? 5 8 6 oldu da. 2 tane mavi var. Şöyle. Bu da yumurtlarsa 9 10 tane yumurta. Oha. Ulan coştu bunlar. Bir günde 10 yumurta alıyorum ya. Fazla yumurta değil mi? Bak sen çok üçkağıtçılık yaptın. Dün kalem kırdım bak buna göre. Tamam mı? Fazla yumurta var. Ne bağırıyorsun lan? Şöyle. 10 kadar yumurta olacak herhalde bugün. Bu gidişte. Bu da yapsın, bu da yapsın. 11, 12 olur belki. Ha o da orayı yapacak, tamam. 11. yumurta da geliyor. <laughs> 11 de geliyor. Şöyle traktör git. Şunun içini yapmışlar. Bakayım, görünürde yok. Güzel. Şöyle. Şöyle. Harika sayı ya. Ben beğendim yani. Şurada arada belki Zula da yapmaya başlamışlardı. Küçük tavuklar başlamıştı. Onlar artık çık çık ses çıkartmıyorlar. Sen ne yapıyorsun? Yumurtlamaya mı girdi acaba? Bilemem. Belki girmiş de olabilir. Hiç görmedim.
Kim benim Sussex burada. Öbürü de burada. Bakalım. Bizim civcivler nerede? Gölgeye mi gittiler acaba? Bilemem. Belki gölgeye de gitmişlerdir. Ama saldı tavuk çünkü. Oha, mısırlara bak ne kadar büyüdüler. Ben daha yeni dikiyorum mısırı yani şuna. Şu oh, elim ağrıdı ya. Uf, uf, sinir oluyorum elimin ağrısı. Ama ya bol bol tuttum lan elim ağrıyor. Şöyle gideyim. Civcivler ne yapıyor acaba? Civcivler görünürde yok ya. Allah'ım. Şu bakayım. Yani bırakmış onları. Nerede? Bana gık gık deme. Nerede bana? Ah, buradalar. Gel tık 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 tık. Gel tık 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 tık. Bunları saldı çünkü anne bak. Çok güzel olmuşlar bak. Biri kar yerde olmuş. Üçü şey olmuş. Gene aynı benim tavuklardan olmuş. Dur bakayım. Anlayabilir miyim ki acaba? Buraya bağlı. Bir. Şöyle bakayım, benimki horoz. Belli değil ama 3 tane veya 2, 4, bir tane tavuk da olabilir. 3 tavuk 2. Saldı artık yani anneleri. Salsın elleme. Bunlar artık gık gıklamaya başladılar. Bunlar da yumurtlarlar artık. Yavaş yavaş başlar bunlar da yumurtlamaya. Ferikler. Şöyle. Gideyim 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 gideyim. Çıkmışlar benimkiler. Benimkiler çıkmış. Amanim çıkmış benimkiler. Geç hadi. Şunlara bak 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 bak. <laughs> Anası kaçıyor. Aradan hemen pıt geç. Hemen pıt geç. Aradan değil mi? Çok güzel olmuş. Allah, ben renklerine hayranım bu tavukların. Evet arkadaşlar, kısa yumurta toplama oldu. Bir de dediğim bir şeyler yaptım işte. Suda damlatıyorlar. Eşek arısına baksanıza arkadaşlar. Yürü gibi. Şunlara bak.
Civcivlere bakacağım. Ama ben görünürde şey ya. Şu beyaz olan çok hoşuma gitti. Kar yağdı çıkmış bak şuradaki. O güzel bir renk atmış. Onu ben sevdim. Beyaz çıkacak o. Büyüyünce beyaz olacak. Şöyle. Bir tane GS var ya da Brahma olur. Bir şeyler denir. Ben bakayım bakalım bu tavuk da yumurtlamıştır da. Heh. Tabii tavuklar ağzını açıyorlar artık yani. Sıcaktan. Ağzını açıyor oradaki yumurta. Tavuk değişmiş mi? Galiba değişmiş. Bu hangi tavuk ya? Şişko tavuk. Ha, tamam. Odur odur. Odurdur. Bakalım. Burada yok. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım. Yumurtaları ben şuraya koyacağım. Ben bakayım. Bakalım. Yaptın mı? Saldın mı yumurta? Salmamışsın. Sal bakalım hadi. Şöyle. Ama altına bakacağım. İnşallah korkmaz da kaçmazsa. Elim ağrıyor ya. Dur bakalım. Bak korkma. Ben de seni korkutmayayım bak. Kaçma. Ulan nasıl bağırış ulan. Puh senin kalıbın. Siktir git hadi. Siktir olup gitince gözüm başım görmesin seni. Hadi siktir git hadi. Git. Git. Deli değil mi bu? Nazlı bu vallahi deli değil mi? Ha, yeniden geçecek oturacak. Bak neden gurk oluyorsun ya? Vallahi aşkına olma artık gurk. Yani var mı artık? Yok mu? Neden gurk oluyorsun? Neden? Neden? Neden gurk olma bana? Gurk olma, gurk olma. Dombure dombure dastanı dana yemiş kafası. İbini çektim tavuğu. Allah'a emanet olun. Ha arkadaş. İşte, ay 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 ay. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Çok çok iyi bakın kendinize. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.